Turkish Gaming kanalından herkese merhaba arkadaşlar. GTA San Andreas'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bakalım şimdi videonun çıkacağını düşünmüyorum. Yani bakalım çıkacak mı video?
Pass that, homie?
Biliyorsunuz geçen bölüm bir yere girdik. San Andreas çalışmayı durdurdu maalesef.
Give me
Bakalım inşallah böyle bir aksilikle karşılaşmayalım bu sefer diye umut ediyorum. İnşallah öyle bir aksilikle karşılaşmayız.
first. Hey, what's up? What's up?
İnşallah artık böyle şeyler yaşamayız diye umut ediyorum.
Who winning?
İnşallah öyle olur.
Me.
Evet.
Jersey. That's
Oyun sesini kıstım arkadaşlar. Çünkü benim sesim çok bastırıyordu.
So, what kind of guns we working with now?
Şimdi oyun sesi duymuyor biliyorum ama bu bölüm böyle olacak.
Once I came through raiding the spot, we ain't got shit now.
Çünkü geçen bölüm hiç ama hiç sesimi duymamış neredeyse.
Well, what you gonna do if the ball rolls through? Throw shoes at him?
O yüzden, hatta o yüzden o olaydan dolayı özür diliyorum.
Say, what happened to him? Gangsters these days got Macs, AKs, and all kinds of stuff.
Yani öyle. Bakalım bu bölüm nasıl olacak.
On the other hand, ain't got shit.
İnşallah video çıkar.
Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us. Emmett, Seville Boulevard families. We ain't too close these days, but nonetheless, I'll take you to see him.
Evet. Dinliyoruz. Tabii duyarsak.
Get ourselves strapped up.
<laughs>
Come on, man. Nigga, shake 'em up again.
Tahmin ettiğim görev değil değil mi? Oh, değilmiş. Tren görevi sandım da o Big Smoke gidinceydi Allah'tan.
What happened to the family?
Hatırladım onu sonra.
Where love at? Shit happened. Seville wrongs Temple, Temple wrongs Grove.
Gidelim. Silah öğrenci sanırım. Hani silahları nasıl kullanacağımıza dair.
Blood leads to bad blood. I want to immigrate from here. The world, baby.
Ya bak bak ya.
Yeah, you know you gotta keep it real.
Sinirim bozdu şerefsiz.
I admire you, Carl. You're a leader, a visionary.
Smoke'cum, yeni araba almışsın. Şekil hayırlı olsun.
Remember me when you get to the top.
İyi günlerde sürmem dileğiyle Smoke'cum.
Smoke.
Ay ya bak bunları karıştırıyorum ya. A'ya basıyorum. Yanlış yöne gidiyor yani. Unuttum onları, ayarlayamıyorum. Evet. Ay. Geçti.
Die, little glass baller fool.
Elim değdi ya. Helal olsun be. Vallahi adam pro ya.
Oh, Beverly be so proud of you, boy.
Vurayım mı seni de?
With a gun.
Konuşmayacaksın. O hadi canım, bu ayı vuramaz. Helal. Yürü lan. Hol ulan adamsın be Smoke.
Yeah, the best there ever was.
Bir de silahını üfledi be. Helal lan. Ben de böyle yapacağım. Niye ben yapamayayım yani? Neyse ben yapamıyorum anlaşılan. <laughs> O yüzden.
Yeah, that's real grown.
Bak hala konuşuyor.
Now.
Adam ol.
Cap your ass and your ass.
Helal.
You want some too?
Wow. Wow.
Ice cold, baby.
Oh.
I knew I was the chosen one.
Üh be Smoke'um benim.
Oh, man. Check out Special Agent Big Smoke.
Big Smoke. Bak ya yaşlı hemen terledi.
You happy now?
Hemen terledi salak. İki eğildi kalktı terledi gerizekalı. Lan vur. Vur. Valla kazmanın önünde gidelim ya.
Ah,
Oğlum bak benim sinirimi iyice bozmaya başladın bak sen. Hala konuşuyor lan. Tamam biliyoruz. Patlatacağız arabayı. Biliyoruz ya arkadaşım. Şimdi eğildi. Vallahi patlattım. Konuşmuyorsun değil mi?
Man, you're a killer, baby.
Aferin.
Ice cold. But remember something. Real strength comes from within, my brother. Listen to the boy. Yeah, I guess Liberty didn't soften you none, huh? Hey, look, let's split. Hey, I see you round, Emmett.
Hadi gidiyoruz.
I'm 100% behind you, boys. But remember this, you didn't get them from me.
Hala konuşuyor ya.
And remember this, Emmett isn't crazy for guns.
Kes sesini ya.
I've always got high-quality merchandise, and I've been proudly serving the community for over 30 years.
Bak hala. Şunu da döveceğim.
<laughs> Crazy old fool.
Allah'ım.
Hey, look, you drive, man.
Hadi gidelim, yalvarırım gidelim. Salaktan kurtulalım ya. Hadi.
I seen newer cannons in this strap in the museum.
Oh bitti. Pardon ballasçığım.
What's going on, man? Shit seems pretty fucked up.
Gidek.
People have to open their eyes and their hearts, CJ.
Gözlerimi açtım.
What are you talking about? I'm talking about the choices all men face, brother.
Ay çok kötü çarptık.
Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
Gidiyoruz.
At least you still talking shit. You ain't changed a bit. Who, me? No.
Ay hiç beklediğim gibi olmadı. Yalnız uçtuk lan, otoparka girdik bile. <laughs> Yapmak istemediğim şey yaptım.
Thanks, CJ.
Denesem olmaz.
I see you around. Later, Smoke.
Görüşürüz Smoke'cum. Oo telefon.
Speak.
I thought you was representing.
What?
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
Bu kim lan?
Already told you I am.
Well, I ain't seen you in your colors yet. You gotta fly the flag, man. Ain't nobody gonna respect you if you ain't representing your hood.
All right, man. My bad. I just ain't got around to it yet.
There's a Binco around the corner from the gym in Ganton. Go get yourself some greens.
Ha tamam. Kıyafet alacağız. Grove'da herkes yeşil falan giyiyormuş. Hani bizim yeşil ya çetemizin simgesi. O yüzden biz de yeşil giyeceğiz demek ki.
How exhilarating to have you visit, sir.
Hadi bismillah. Yeşil dedi. Yeşil giyeriz üstümüze biz de. Ay torso. Neydi ya? Bütün tişörtlerini unuttum. Tamam bunu giy.
Thank
Allah telefon. Bir şey oldu. Tamam. Kusura bakmayın. Altımıza green. Hiç iğrenç ya. İğrenç.
Ne giysek ki ya? Of. Kalsa yani böyle de kalabilir aslında. Evet, böyle kalsın altımız. Hop. Hayır. Heh. Tamam tamam. Üstümüzü değiştirelim, yeter o. Çık. Zaten paramız az. Arcade'in önünde gidiniz. Misyon. Misyon. Misyon ne ya? Ben koşarak gideceğim. Aslında tişört çok yakıştı ha. Hani ya bir dur sana bineceğim dedim de ara polis var. Neyse. Aslında yakıştı ha arkadaşlar. Şöyle bakınca hani mavi iyi ki pantolon
Yeah.
Hey, CJ, it's Sweet.
kalmış yani.
Hey, what's up?
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you.
Yine mi sivit? Ulan bir rahat bırakmadı ya.
You're too skinny, CJ. You need to pack on some muscle.
If I wanted nagging, I'd buy a clockwork wife.
Ne?
Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know.
<laughs> Yeah, I guess.
There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove.
Ay hadi be.
Go check it out and get yourself a gangster physique.
I'll scope it out. Later, man.
Heh, later dedi. Ay. Hayır, ben istemiyorum bunu lütfen. Lütfen. Ben oraya girmeyeceğim. Geçen bölüm girdik. Başımıza gelenden kalmadı lütfen. Bir dakika lan. Ambulans gitti, Allah kahretsin. Ambulans gitti ya. Ay hop çarptık da kafayı. Ha. Mouse çalışmıyordur arkadaşlar. Hey bitch.
Ah, you and me, huh?
Drive by.
I could drive as well as CJ, man. I'm telling you.
Ne diyorsun lan arkamdan?
Hey, homie, what's up?
Arkamdan konuşuyor şerefsiz.
Hey, what you saying about me, fool?
What's up, man?
I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars and shit. And for some reason now you back. All it is is CJ drive here, CJ drive there.
Ha.
Bullshit.
Man, why don't you just take it easy?
Kıskandı bizim sürmemizi.
No disrespect, man, but you can't drive for shit.
Thanks, man.
Ha, kötü kullanıyorum, bekle.
Nah. Say what you really mean.
You such a good government, homie. You gotta ride shotgun. Show CJ what's cracking.
Hey, you know something? You right. Yeah, CJ, you can drive, homie.
Ay.
He's tripping.
Tribine başlatma lan. Smoke sen yoktun. Lan ne ara geldin lan sen? Ha.
Şarkıları kapatıyorum arkadaşlar çünkü
Going home.
Rolling Heights Ballas country.
telif hakkı falan geliyor.
Do us a little drive-by, huh?
Hani şarkılardan dolayı, o yüzden.
You know something, matter of fact, you are chauffeur for this little gig.
Onu da söyleyeyim hani niye kapatıyorum derseniz
Gee, thanks, G.
Just don't drive like no fool.
radyoyu. Ay normalde ben de dinlemek istiyorum ama işte telifler melifler. Aha döndük. Dur. Oo. Ya bir çarpmayacaksın dedik yani.
Smash, CJ, I warned you.
Öf. Tamam.
Yeah, Ballas turf. You dogs ready?
Yeah, for sure, I'm ready.
Hazırız.
Carl, just concentrate on the driving, and we'll take care of the shooting.
Listen to the man, fool, and try not to park us up a tree or something.
Ya Allah'ım kendi kafasına göre.
Yeah, if the car stops, we dead meat.
Vay. Ballasım. Geliyoruz lan. Oo, çok fena kar şey kötü oldu lan.
We iced them, CJ. Let's hunt down some more.
Heh. Bu bölüm zor biraz ya.
Speed up a little, we sit.
Allah. Lan. Yapamayacağız görevi.
That was way too easy. Let's go blast on some more baller fools. Let's roll.
Evet. Arkadaşlar şöyle. Allah. Bismillah. Biz geldik lan.
Move it, CJ.
Oh.
What you waiting for, CJ?
Allah yapamayacağız ya.
Find us some more ballers so we can cap them.
Çok kötü oldu lan. Hadi bu son olsun. Bu sondu galiba.
No more pedestrians, okay? Stab out of here, CJ.
Smash on it, Carl, smash!
Yine mi bitmedi ya? Ya öf. Polisi taktık peşimize. Mutlu musunuz? Break. Gidek. Allah geliyor. Geliyor la. Hop fake. Oha çarptı la. Bastım gaza gidiyorum ben. Hop fake. O da mı çarptı? O da çarptı. Hop şöyle dönmem lazım çok hızlı. Çok hızlı dönemedim ama olsun. Gel gel. Oh ne fake atıyorum be.
The lights are on to us, Carl.
Şimdilik.
Don't make me get out my seat.
Oh.
Vallahi değiştik. Sweet'in arabası. Sweet'cim. Kusura bakma karşıma ama hani artık araban bu renkte yani. Artık mavi bir araban yok. Artık böyle. Kusura bakmayacağım. Dur, çarpamam yeni arabayla. Yeni araba değil aslında, spreyle.
Yeah, Grove is back, man. Grove is back.
Yeah, for sure. They was slipping, man.
Yes, Grove is back man.
Man, I'm shocked you ain't get us killed, CJ.
Vallası amına koyacağız. Hadi vallası.
Let me check myself. Am I dead?
Hey, Carl, ignore that motherfucker.
Uah.
You did good today. You're down with the Grove and the Ballas know it. So watch yourself from now on, CJ.
Evet. Ryder hemen gitti. Oha, Ryder yok oldu lan Ryder.
Yeah, for sure. You know that. I'll see y'all later.
Hayalet Ghost. Evet arkadaşlar. Bu bölümde bitirdik. Evet. Hop bir dakika. Neyse, bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.